Yanımda Darkkin-v1 var. Hoş geldin Darkkin-v1. Bana oyunun sesi çok az geliyor. Bana çok oyunun sesi çok az geliyor bana Berat. Berat. Ben de videodayım da oyunun sesi çok az geliyor. Senin sesini duymayabilirim, tamam. Video çekiyor mu? Sesli video. Arkadaşlar ben şu an ne dediğinizi duymuyorum. Darkkin-v1 de benim sesim az geliyor da adamlar çok atladı. Geçin buraya, geçin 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 geçin. Abicim geçin buraya. Silah lazım, silah. Silah. Bana bir tane silah verin. Arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Almaya çalışacağız. Bu win'i almaya çalışacağız arkadaşlar. Ne kadar çabalamaya çalışacağım bu win'i almak için inşallah kazanırız. Şimdi çektik arkadaşlar. Tamam, lootumuzu yaptık biraz. Yine adamları almaya gidelim. Adamlar nerede Darkkin-v1? 11 kişi var aşağıda. Hepsi aşağıda abi. Hepsi aşağıda Darkkin-v1.
Awesome.
Burada da var adam. Biri gitti. Dalsam ki dalacağım ya. Burada da adam var. Dalma adamlar daldım. İnşallah ölmem. Burada da var. Gelin Darkin, yanına geliyorum.
Ben sana desteğe geldim.
Thanks.
Nerede?
Watch out!
Hangi ya? Ha, onda tamam.
I need consumables.
Ortaya açarız beraber. Orta açılmış mı? Kaç dakika var? Oğlum bir dakika 20 saniye var. Oğlum bomba bana mı attı o bombayı? İki numara sıkmasana, adamlar gelmesin. Lootumuzu yapalım. Gelsinler. Lootumuzu alalım. Sonra sıkarız. Lootumuzu alalım sonra görsünler onlar. AWP benim desem de oğlum motor bana niye atıyorsun? Yapma yapma yapma, boş ver. Tamam tamam. Ya bizim takım niye böyle arkadaşlar? Duyuyorsunuz mu beni? AWP benim her zaman gibi, siz bilmiyorsunuz da AWP'yi ben alacağım. Helal. Darkin V1 yukarı gel. Açılıyor. Açıyorlar, gel gel. Açtım gel. P90'ı alayım. Bir dakika şans. MG. Agam. MG severiz. Bak M4'ümüzde. P90 ben ne deyip mermisini ben aldım. Kimdeyse. P90'ı atacaklar. Mermisi olmadığı için ben alacağım. Gel gel. 3 numara. 3 numara gel. Darkin V1 gel. Mermileri ben de şeyin P90'ın ben de alacaksan alırsan veririm ben sana. Benim şu an lootum harika.
Oyunun sonuna kadar böyle gidebilirim. Kill lazım bana. Hemen uy. Burası ne böyle? İki kişi gitti abi. Şuraya bir molotof atalım. Yansın o. Tamam.
Awesome.
Hiçbir sıkıntı yok. Kulelerim burada kurulmuyor ki. Ben buraya kuruluyor. Ben buraya kuruyorum. Buradan helalsin. Arkadaşlar kombinim nasıl bu arada? Gel gel. Darkkin-v1 gel. SS alalım. Gel gel. Darkkin-v1 gel. Yanıma gel. SS alacağım. Bekle. Yanıma gel lan. Firavuna mı dönüşeceğim? Alıyorum. Tamam. Ne? Ben bir şarjıma bakacağım. Arkadaşlar videomuz devam ediyormuş. Arkadaşlar video her an durabilir, bilmiyorum. Şu an açık mı değil. Yukarıda kaydırmak istemiyorum. İnşallah Optimus Prime gelir.
This ends now, Megatron.
Optimus Prime. Optimus Prime gelecek.
Prime still breathes. How tedious.
O gelecek diye gördüm. O gelseydi iyiydi. O şey. Kutular veriyor. Açalım. Açalım abi. Buradan bir. Oy, ben MG çıktı lan. Ben de MG ile M4 var. Arkadaşlar yakında UC basıp da kutu açma videosu gelecek arkadaşlar. Bir 20 gün 30 gün sonra falan, bir ay sonra falan gelebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de videoyu çekemezdim. Darkin'i V1'i izleyebilirsiniz arkadaşlar. Telefonun hafızası doldu biraz. Ben telefondan video çekiyorum. Telefondan paylaştığım için arkadaşlar. Sonra zaten inşallah videonun, oyunun sesi size iyi geliyordur. Benim sesim. Ama bana oyunun sesi gelmiyor çok. Alana doğru niye gidiyoruz biz? Araba var mı? Arkadaşlar evdeyim. Çok da ev müsait olmuyor. Video çekemiyorum. Başkaları konuşuyor evde. Şimdi evde birkaç kişi gitti arkadaşlar. Şimdi ben de zaman buldum ve size video çekmeyi karar verdik. Ama araba lazım, alan vuruyor çünkü. Arkadaşlar biz de bayağıdır sesli video atmıyoruz. Arkadaşlar ben bir tane videomda fotoğraf koydum arkadaşlar. Böyle yüzümü göstermedim ama telefonla yüzümü kapattım. Oradan bakabilirsiniz. Ama yüzümü göremiyorum. 1000 abone olunca gösterebilirim arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bilmiyorum, siz de beraber karar verirsek daha kısa sürede belki de gösterebilirim arkadaşlar. Yorumları göre gösteririm arkadaşlar. Yorumları okurum, ona göre veririz karar. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Bir de ikimiz de 60 FPS arkadaşlar. İkimizin de telefonları aynı Darkkin-v1 ile.
Bize kit al, kit kit. Kit. Kitim neyse boşver. Sende kalsın kit. Kitimi versene Darkkin-v1. Sana düşmüş. Darkkin V1 kitimi verir misin? Attım mı? Ha. Şunları da alalım. Bize araç lazım, araç. Yetişiriz de. Araba olsa iyi olur. Arkadaşlar bu arada biz arkadaşlar Darkkin-v1'li kuzeniz arkadaşlar. Darkkin-v1'li bir kuzeniz arkadaşlar. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ben onu rushlayacağım. Canı az değil mi? Azmış. Ne diyorum ben? He. Biz Darkkin-v1'li kuzeniz arkadaşlar. Bilmeyen varsa. Efendim Darkkin-v1. Niye Darkkin-v1? Bana dükkandan mermi alacağım, dursana. Kadar 2 dakika ben mermi aldım. Nerede? Canı birdi. Helal. Buradan ben bir 180 tane mermi alalım. Tamam.
<clears throat> Arkadaşlar bu arada telefon havada baydım mı? Tamam.
Thanks.
Arabayı niye orada bırak? Neyse. Abi o bende, o bende, o bende, o bende dedim.
Awesome. Thanks.
Araba arkada kaldı. Tamam. İnşallah oyunu sesim iyi gidiyordur. Ben mi süreceğim, ben mi süreceğim? Ortaya doğru gidelim ben. Orada Optimus'ta şey savaşıyor. Arkadaşlar tepesine çıkalım şuraya. Burada kalalım. Şu anda dürbünle izliyorum arkadaşlar ne yapıyorlar. Canı sıfır ya. Sprey iyi olmalı. Bir dakika, 6x. Nerede işaretle? İşaretleyeceğim mi? Olacak. Ha, orası mı? Tamam. Burası sol taraf zaten.
Araba geçiyor, araba. Araba patlayacaktı. Araba patlayacak. Lan Optimus mu geldi? Ya abi. Allah kar beni ya. Çıkalım mı? Darkkin-v1. Çıkalım mı Darkkin-v1? Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.